2004-2010 yılları arasında oda aidatlarını ödemediği için askıya alınan Bodrum Ticaret Odası'na kayıtlı 1207 şirket oda kaydının silinmesi tehlikesiyle karşı karşıya.
Qui all'inizio, vedete, io ho litigato tanto.
Bodrum Ticaret Odası'ndan yapılan açıklamaya göre 5174 sayılı Odalar ve Borsalar Kanunu'nun 10. maddesi 2. fıkrası gereğince askı durumda olan üyelerin aynı kanunun 10. maddesi 3. fıkrası gereğince askıya alındığı yönetim kurulu kararını takip eden yılbaşından itibaren 2 yıl içinde müracaat ederek adres ve durumunu bildirmemesi ve aidat borcunu ödenmemesi durumunda yönetim kurulunun teklifi ve oda meclis kararıyla ticaret sicil kaydının resen silinmesi için Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne ihbarda bulunulur. İhbarı takip eden ayın ilk günü itibariyle oda kaydı silinmiş sayılır denildi.
Tamamen boş saatler var.
BOTTO'nun 3 Şubat Pazartesi günü yapılan meclis toplantısında billboard, web sitesi, mail, SMS, yerel basın yoluyla bu durumda olan yani 2004-2010 yılları arasında askıya alınan 1207 adet üyenin bilgilendirilmesi için duyurunun yapılmasına karar verildi. Bu durumdaki üyelere Şubat sonuna kadar süre tanınması ve BOTTO'ya müracaat etmeyenlerin kayıtlarının kapatılmasına karar verildiği bildirildi.
L'assegnazione di un parcheggio non la faccio io, la fa il HMI.
Konu hakkında Kent Haber muhabirlerine açıklamada bulunan BOTTO Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, belirli bir döneme kadar borcunu ödemeyen üyelerin kanun gereği üyeliklerinin askıya alındığını vurguladı. Kocadon yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Üyelerimize önemli bir açıklama yapmak zorundayız. Bildiğiniz gibi kanun gereği bulunduğu yıldan 2 ön yıla kadar borcunu ödemeyenleri kanun gereği 5174 sayılı kanun gereği askıya alıyoruz. Eğer bu askı süresi daha da geçerse maalesef üyelikten siliyoruz. Daha sonra da ticaret sicil kaydından siliyoruz. Böyle bir kötü duruma üyelerimizin düşmemesi için tüm üyelerimize böyle bir açıklama yapmak zorundayız. Şubat ayında eğer 2004 ile 2010 yılında borçlarını ödeyemeyen 1207 tane üyemiz var. Bunlara çağrı yaparak lütfen Şubat ayı içinde Bodrum Ticaret Odası'na gelerek hiç olmazsa borçlarının bir kısmını ödeyerek askı durumundan aktif duruma geçerek silinme tehlikesinden yüz yüze gelmesinler. Çünkü ileriki günlerde herhangi bir belge almasında silinmiş olan üye artık üyemiz olmadığından dolayı böyle bir belge veremeyeceğiz. Bu durum üyelerimizin menfaati için kamuoyuna açıklamak zorundayım.
5174 sayılı kanunun 10. maddesi 2. fıkrasında şirketlerin askıya alınması ile ilgili şu ifadelere yer verilmektedir. İçinde bulunduğu yıldan önceki 2 yıldan itibaren adresiyle durumları tespit edilemeyenlerle bu süre zarfında aidat ödemeyen üyeler askıya alınır. Askıya alınan üyeler meslek grupları ve seçmen listesinden çıkarılır. Askıya alma işlemi her yıl Ocak ayında kanunen yerine getirilir.
BODTO yetkilileri oda ve ticaret sicil kaydı silinmesi durumunda şirketlerin kanuni olarak tüzel kişiliklerini kaybedeceklerine dikkat çekerek faaliyetlerine devam eden ancak aidat borcu nedeniyle kapanma tehlikesiyle karşı karşıya olan üyeleri odaya müracaat etmeleri yönünde uyardı.